Arkadaşlar merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü açılımın konusu Nisan ayının enerjisiyle beni neler bekliyor şeklinde olacak. İki deste halinde hazırladım. Birinci deste ve ikinci deste şeklinde. Siz isterseniz destelere, isterseniz üzerindeki objelere odaklanabilirsiniz. Size kalmış. Tabii Nisan ayının enerjisiyle bakacağız ama bu kimileriniz için daha erken, kimileriniz için daha geç gerçekleşebilir. O yüzden bu hani durumdan duruma değişecektir. Bir de şunu söylemek istiyorum. Diğer videoda yine çok beğenildiği için, istendiği için ben de tekrardan bir ilişki açılımı çekilişi yapmaya karar verdim. Eğer katılmak isterseniz kanala abone olup videoyu beğenip aşağı bir yorum bırakmanız yeterli. Bu videoyu yükledikten bir hafta sonra hem Instagram hem Twitter üzerinden kimin kazandığını açıklayacağım zaten. Siz de hangi sosyal medyayı kullanıyorsanız orada sonucu görebilirsiniz. Ben şimdi eğer seçtiyseniz birinci desteden yani mor desteden açılıma başlıyorum. İlk deste sahipleri yani mor desteği seçenler hoş geldiniz. Açımıza geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Evet, konumuz Nisan ayında beni neler bekliyor şeklinde ama yaşanan olaylar, durumlar kişiden kişiye değişebileceği için bu söyleyeceklerimiz kiminiz için daha erken, kiminiz için daha geç gerçekleşebilir. O yüzden lütfen enerji olarak odaklanın. Bir de şunu söylemek istiyorum. Bir önceki videomuzda ilişki açılımı çekilişi yapmıştık. Beğenildiği için, istendiği için ben de tekrar yapma kararı aldım. Eğer bu çekilişe katılmak istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenip aşağı bir yorum bırakmanız yeterli. Bu videoyu yükledikten bir hafta sonrasında hem Instagram hem Twitter üzerinden kimin kazandığını açıklıyorum zaten. Siz de hangi sosyal medyayı kullanıyorsanız oradan takipte kalabilirsiniz sonuçları. Şimdi konumuza gelecek olursam yani Nisan ayının enerjisiyle beni neler bekliyor şeklinde bakacak olursam ilk destenin bir ayrılık sürecinde olduğunu verdi. Bu ayrılık daha önce de yaşanmış olabilir. Yani uzun süre önce de yaşanmış olabilir. Yakın zamanda da yaşanmış olabilir. Ama bir ayrılık sürecinin yaşandığını verdi. Ve siz bu ayrılık yaşadığınız kişiden bir eylem, bir hareket, bir mesaj bekliyorsunuz. Onun yolunuzu gözlüyorsunuz. Yani bunu net olarak verdi. Evet gözlüyorsunuz ama bunu pek de dışarıya belli ediyor gibi değilsiniz. Hani içten içe istiyorsunuz. Çünkü ben sizi kendinizi geri çekmiş olarak gördüm. Yani siz artık aranızdaki durumu akışa bırakmışsınız. Sadece bekliyorsunuz. Pasif bir halde. Neden pasifsiniz? Çünkü zamanında zaten bu aşk için, bu ilişki için, bu kişi için elinizden gelen her şeyi yapmışsınız. Bunu net olarak veriyor.
Yani bu ilişkinin ileriye taşınması için, bu ilişkinin yürüyebilmesi için bütün sorumlulukları almışsınız zaten. Bütün yükleri yüklenmişsiniz. Ve bir süre sonra bu aşk artık size yük olmuş. Gerçekten ben sizin yorulduğunuzu görüyorum. Hani elinizden gelen her şeyi yapmışsınız. Olmadığında da şu an geri çekilmişsiniz ve karşı taraftan bir şeyler bekliyorsunuz. Herhangi bir iletişim olmayabilir. Burada bir blokaj çıktı çünkü. Belki birbirinizi her yerden engellemiş bile olabilirsiniz. Ama aranızdaki bağı, aranızdaki çekimi güçlü verdi. Yani kesinlikle hiçbir iletişim dahi olmasa bile karşı taraf sizin ne hissettiğinizi, ne beklediğinizi biliyor aslında. Ya da daha doğrusu hissediyor diyelim. Yani ondan bir eylem beklediğinizin farkında. Ve arada büyük bir çekim de var, tekrar dediğim gibi özlem de var. Karşı taraf da sizi özlemiş, merak ediyor zaten. Burada size bakıyor şeklinde verdi. Bakıyor ama dediğim gibi hiçbir eylemde bulunmuyor olabilir. Siz de artık somut bir eylem bekliyorsunuz. Çünkü dediğim gibi bu aşk için zamanda siz çok emek vermişsiniz ve artık karşılığını bekliyorsunuz. Hani küçük göndermeler şeklinde değil de bu kişiden net somut bir adım bekliyor gibisiniz. Ve karşı taraf da bunu hissediyor, anlıyor, biliyor. Çünkü size göre ilişki sırasında, yani size göre daha çok eğlence tarzında yaşamış bu ilişkiyi. Yani size göre daha çok böyle siz ne kadar emek verdiyseniz, çabaladıysanız o daha çok böyle nasıl diyeyim, salıverme enerjisinde yaşamış bu ilişkiyi. Haliyle de bu ilişkinin tüm yükü size binmiş ve yorulmuşsunuz. Böylelikle de dengeler bozulmuş zaten. Alma verme dengesi kesinlikle bu destede çok bozulmuş. Bunu net olarak vurguluyor. Yani özetle söylemem gerekirse Nisan ayında bu destede aklınızdaki kişiden bir haber gelecek. Bu haber de böyle hani nasılsın, ne yapıyorsun gibisinden değil de ikinci bir şans isteme üzerine olacak. Yani bu ilişkiyi tekrar kurtarma üzerine, tekrar bana ikinci bir şansı verir misin şeklinde bir adım olacak. İster ikinci şansı verirsiniz, ister vermezsiniz. Bu size kalmış ama kartlar şunu kesinlikle vurguluyor. Yani bir daha bir şans verseniz bile lütfen karşı taraf size ne kadar veriyorsa siz de ona o kadar verin. Böylelikle dengeler bozulmasın. Diğer türlü dengeler bozuluyor ve sonucu haliyle ayrılık oluyor. Bunu kartlar net olarak vurguladı. Şöyle bir şey var. Evet, hani aranızdaki sevginin gerçek olduğunu, çekimin büyük olduğunu da söyledi. Ve bir barışmanın olacağını da net olarak söyledi. Yani bu desteği seçenlerin çoğunluğunda Nisan ayında bir adım, bir haber, karşı taraftan bir adım, bir haber ve bir barışma kesinlikle var. Tekrar dediğim gibi bazılarınız kabul eder, bazılarınız etmez. Ama kartların tek uyarısı alma verme dengesine dikkat et. Karşı taraf ne kadar veriyorsa sen de o kadar ver şeklinde oldu.
Haber gelecek mi? Tekrar bize barış var mı derseniz bunu net verdim. Tekrar bir barışın olacağını, çünkü aranızdaki sevginin gerçek bir sevgi olduğunu, aranızdaki çekimin büyük bir çekim olduğunu verdim. Ve çok yakında da haberler geliyor dedim. Bu süreçte peki ben bu haber gelene kadar, yani bu süreç içerisinde ne yapabilirim diye sorarsanız meleklerden size mesaj çekmiştim. Dedi ki çocuklara yol göstermek. Yani bazılarınız belki gerçekten öğretmen olabilir ya da okul öncesi olabilir ya da illa bu meslekleri yapmak zorunda değilsiniz. Çocuklarla belki iletişiminiz iyidir. Onlarla vakit geçirebilirsiniz. Yani size öneri olarak bu süreçte çocuklara yol gösterin çıktı. Bunu istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Belki bir kardeşinizi sevmek, kardeşinizle vakit geçirmek bile olabilir bu. Dediğim gibi hani net bir adım var bu destede, net bir haber var. İkinci bir şans isteme üzerine size gelecek bu kişi. <clears throat> Ve bu şans da hani biçim değiştirme şeklinde olacak. Yani bu kişiyle daha önce atıyorum flörtseniz eğer sizinle ciddi bir sevgililik yaşamak için gelebilir bu kişi. Yok zaten bizim ilişkimiz gayet ciddiydi diyorsanız belki nişanlanmak sözüyle bile gelebilir bu kişi size. Yani bir biçim değiştirecek ilişki adına bunu net verdi. Çünkü zaten daha azı sizi kesmiyor artık. Hani siz yeterince çabaladığınız için küçük adımlar beni kesmiyor diyorsunuz ve o kişiden net somut bir adım bekliyorsunuz. Bunun da geleceğini verdi. Sadece dengeye dikkat edin lütfen. Net olarak bunu vurguladı kartlar. Umarım hepiniz için en hayırlısı en güzeli olur diyorum ve birinci desteğe burada veda ediyorum. İkinci deste sahipleri yani pembe desteği seçenler hoş geldiniz. Açılıma geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Evet, konumuz Nisan ayında beni neler bekliyor şeklinde ama yaşanan olaylar, durumlar kişiden kişiye değişebileceği için bu söyleyeceklerimiz kimileriniz için daha erken, kimileriniz için daha geç gerçekleşebilir. O yüzden lütfen sadece enerjilere odaklanın. Bir de şunu söylemek istiyorum. Bir önceki videomuzda ilişki açılımı çekilişi yapmıştık. Beğenildiği için, istendiği için ben de tekrardan yapma kararı aldım. Eğer siz de bu çekilişe katılmak istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenip aşağı herhangi bir yorum bırakmanız yeterli. Bu videoyu yükledikten bir hafta sonrasında hem Instagram hem Twitter üzerinden kimin kazandığını açıklıyorum zaten. Siz de orada sonuçları takipte kalabilirsiniz. Şimdi konumuza geçecek olursam, yani Nisan ayının enerjisiyle beni neler bekliyor şeklinde bakacak olursam ilk olarak bu destede bir yarım kalmışlık hissi verdim.
Yani geçmiş de diyemiyorum, tam geçmiş gibi de değil. Yani geçmişte hayatınızda olan kişiyle ne tam olarak bir bitiş yaşayabiliyorsunuz büyük ihtimalle ne de devam edebiliyorsunuz. Böyle sürekli bir döngüde gelip gidiyor olabilirsiniz. Burada bir hani nasıl desem, aklınızdaki kişi bir kendini gösterip geri çekiyor olabilir. Bir ilişkiye başlayıp tekrar ayrılıyor olabilirsiniz. Bu döngüyü verdi. Bir çıkmazda olduğunuzu verdi. Haliyle bu da sizi bir kararsızlığa sürüklemiş. Çünkü tam belki hayatınıza bakacaksınız, tam belki hayatınıza yeni birini alacaksınız, devam edeceksiniz. Bu sefer geçmişteki biri geliyor. Yani geçmişteki hayatınızda olan kişi geliyor. Dediğim gibi ne sizin gitmenize izin veriyor ne de kalmanıza izin veriyor gibi. Burada hani çok büyük bir labirent çıkmaz verdi. Yarım kalmışlık, havada kalmışlık verdi. Ne tam olarak sonlanabiliyor ne de bu kişiyle bir başlangıç yaşayabiliyorsunuz. Sizi böyle bir çıkmazda, labirentte bırakmış aklınızdaki kişi. Bunu sürekli veriyor yani. Kartların neredeyse çoğu bunu vurguluyor. Şimdi bu destede de, yani ikinci destede de bir iletişim problemi olduğunu verdi. Yani bu kişi bir yazıp bir geri gidiyor olabilir, bir konuşma oluyordur. Sonra yine dediğim gibi belki bu konuşma bile yarıda kalıyor olabilir. Yani havada kalıyor olabilir, bir sonuca bağlanmıyor olabilir. Yani ne sizin gitmenize izin veriyor, tekrar söylediğim gibi, ne de kalmanıza. Hani bir iletişim olsa bile bunun bile yarıda kaldığını verdi. Bu haliyle sizi çok yıpratmış. Çok yıkmış bu durum. Hani ne kadar aranızda uyum, çekim olsa da hani siz artık şunu düşünüyorsunuz. Acaba ben hayal dünyasında mı yaşıyorum? Acaba bu yaşananlar gerçek değil mi? Bu enerjide olabilirsiniz. Çünkü karşı taraf sizi bu şekilde hissettiriyor ister istemez. Bunu net olarak vurguladım. Bir de şunu veriyor ki hani yeni bir aşk da verdi bu ikinci destede. Yani dediğim gibi sizin hayatınıza yeni biri girebilir. İkinci bir kişi, başka bir kişi girebilir Nisan ayının enerjisiyle. Yeni birini tanıyabilirsiniz. Ama tekrar şunu da verdi. Yine böyle bir kararsızlık içerisinde kalacağınızı, yine böyle bir nasıl desem, hani yarıda kalmışlık hissedeceksiniz. Çünkü yeni birini alsanız bile geçmişteki o kişi sizin aklınızı karıştıracak büyük ihtimalle. Yani onu mu seçsem, diğer kişiyi mi seçsem şeklinde bir ikilem yaşayacağınızı veriyor. Yani bu destede Nisan ayında beni neler bekliyor derseniz, geçmişte ilişkinizin yarıda kaldığı bir kişi yine gelecek, kendini belli edecek ama bu süreçte başka bir kişi daha girecek hayatınıza. Yeni bir aşk yani, başka birinden kastım.
Ve hani siz bu geçmişteki kişiye karşı evet duygularınız var, bunu net olarak verdi ama artık bu yarıda kalmışlık duygusu ya da bir şeylerin sonuca bağlanamaması sizi çok yormuş. Haliyle ben bu desteği seçenlerin büyük bir çoğunluğunun yeni aşkı seçeceğini düşünüyorum. Çünkü ister istemez kafada bir karşılaştırma durumu olacak. İşte yeni kişi şöyle, eski kişi şöyle gibisinden bir takım özellikleri karşılaştırma yapabilirsiniz. Haliyle de bu aranızdaki hani sırf şu yarım kalmışlık duygusundan bile yeni kişiye şans verebilirsiniz. Yani o kadar yorulmuşsunuz ki çünkü hani ne kadar ben diğer kişiyi daha çok sevsem de, daha çok istesem de artık ben sanırım hayal dünyasında yaşıyorum ve hani biz bir sonuca bağlanamayacağız galiba deyip yeni bir kişiyle yolculuğa çıkabilirsiniz. Aşk yolculuğuna yani. Ama bu süreçte bile dahi yine kararsız kalacağınızı, kendinizi böyle çıkmazda, labirentte gibi hissedeceğinizi verdi ne yazık ki. Bu kadar kararsız kalmanızın sebebi de dediğim gibi eski sevgiliniz, yani bu geçmişte sizi yarım bırakan kişinin aklınızı karıştırması. Ama melek kartları size diyor ki ne istediğinize açıkça karar verin diyor. Yani siz bu kişiyi gerçekten istiyor musunuz? Kendinize karşı dürüst olun diyor. Böyle bir gel, bir git, ayrıl, barış. Hani bu ilişkiyi istiyor musunuz? Kendinize karşı net olun diyor. Evet, aranızda ne kadar uyum, ahenk, çekim olsa da bir sonuca bağlanamıyorsunuz ve haliyle kendinize karşı dürüst olun diyor ve melek kartları şunu da öneriyor ki enerjinizi temizlemenin zamanı geldi diyor. Yani kartlardan yola çıkarak bana soracak olursanız bence Nisan ayında dediğim gibi size yeni bir aşk verdi. Eskiden enerjinizi temizleyin derim ben. Yeni ilişki, yeni aşk size daha iyi gelecek gibi kesinlikle. Bunu net olarak vurguladım. Ya çünkü sizi yıpratmış, eskisi sizi yıpratmış. Evet, çünkü sizden besleniyor bu kişi. Sizi yormuş çünkü aşkınızdan, sevginizden, enerjinizden besleniyor. Sizden besleniyor. Ama vermeye gelince karşı taraf yok oluyor. Ya da bir takım vaatlerde bulunuyor. Tekrar geri gidiyor. Haliyle de sizi yalnız hissettiriyor. Yalnız bir enerjide hissettiriyor. Yani bu kişi dediğim gibi hani sizi çok yormuş ve artık hani illallah ediyor olabilirsiniz. Yani bu kişiye karşı gerçekten bir bıkkınlık gelmiş size. Ve diyor ki melek kartları yine onu affedin ve enerjinizi temiz tutun. Hani sizin enerjiniz temiz kalması için onu affedin ve eskiden enerjinizi temizleyin ve yeniye yol açın diyor. Kesinlikle bu kararsızlığı yaşamayın bence. Tabii illaki yok ben eskiyi istiyorum, onunla daha mutluyum, onu daha çok seviyorum diyorsanız şans verin derim ama bu kartlarda şu an eskiyle Bir devam vermedi. Yine böyle bir yarıda kalmışlık verdi ve haliyle bu sizi yine yıpratacak. Yine bir sonu gelmeyecek. Ama diğer aşk, yeni gelecek aşk Nisan ayının enerjisiyle gayet güçlü, gayet güzel verdi. Yani bana soracak olursanız yeniden tercih ederim ben. Ve diyor ki melek kartları yine hani neler yapmanız gerekiyor bu süreçte diye kart çektiğimde zaten diyor siz içinize sorun diyor. Ne yapmanız gerektiğini, ne yapman gerektiğini sen zaten biliyorsun. İçsel bilgiliğine güven diyor. Ve yapman gerekeni yap diyor. Yani bence de şunu demek istiyor. İçten içe zaten siz bu eskisiyle bir geleceğinizin olmadığını biliyorsunuz. Yani içinizde hissediyorsunuz diyeyim daha doğrusu. Ve zaten yapman gerekeni biliyorsun. Yani bence yeniden yana tercih edin derim. Belki de şu an hayatınıza girmiş bile olabilir. Belki de siz şu an o aşamayı yaşıyor olabilirsiniz. Yani belki yeni biri vardır şu an. Hani eskiyi mi beklesem, yeniye şans mı versem diye belki şu an düşünüyor olabilirsiniz. Bence içinize sorun. İçinizde zaten doğru cevabı biliyorsunuz diyor ve yapman gerekeni yap diyor melek kartları size. Yani yine dediğim gibi bana sorarsanız kartlardan da yola çıkacak olursak eskiden enerjinizi temizleyin, onu affedin ve salın diyor özetle. Tabii yine burada sizin kendi iradeniz, ne yapmak istediğiniz size kalmış. Ama kartlar yeni aşktan yani ikinci kişiden yana verdi. Umarım hakkınızda en iyisi, en hayırlısı diyorum ve ikinci desteğe de burada veda ediyorum.